Sayın Karahanlı'nın güvenliğini sağlayamayan <laughs> Kılıç'ın baronluğa aday olmasını anlayamıyorum. Bizim güvenliğimizi nasıl sağlayacaksın Kılıç?
Sayın Karahanlı güvenlik tedbirsizliği nedeniyle öldürülmedi. Bunu en iyi bilen, en tecrübelimiz ve en yaşlımız iddiasıyla baronluğa aday olan Ziya Bey'dir. Sayın Karahanlı, konseyimizin parçalanmasını isteyen güçler tarafından öldürüldü. Konseyin parçalanması için elinden gelen her şeyi yapan Ziya Bey'in aday olmasını anlayamıyorum.
Konseyi siz parçalamak için uğraştınız. Karahanlı'yı yanlış yönlendiren sen ve ekibindi Kılıç. Kaç kişiydik? Bak. Kaç kişi kaldık? He?
Gördüğüm bu tablo beni üzüyor. Sayın Karahanlı gibi bir liderin kaybı üstüne güç birliği yapacağımıza taht kavgasının içinde kendimizi bulmak sadece düşmanlarımızın isteyeceği bir şeydir. Ben dostlarımızı sevindirmek ve düşmanlarımızı yok etmek için, bu zor günde birleşmek için adaylığımı açıklıyorum.
Eğer Samuel kardeşimiz aday olmasaydı ben onu aday gösterecektim. Kendisi aramızda dış dengeleri en iyi bilendir.
Kimin ne bildiğini kim tayin edecek? Herkes adaylığını koyacaksa buradan baron maron çıkmaz.
Elbette ki herkes fikirlerini açık açık söyleyecek. Adaylığını koyacak.
Sen de mi adaysın Nizamettin kardeş?
Hayır, ben aday değilim.
Kardeşlerim, en büyük abimiz olarak Ziya Bey'in oturumu yönetmesi gerekiyordu. Teamüller her şeyin önünde diye biliyordum. Ama gördüğüm üzere şu an teamülleri çiğniyoruz.
Bunun bir yolu var. Bütün adayları görelim. Ondan sonra oylama yapalım. Bakalım netice ne olacak?
Ben adayım. Kılıç aday, Samuel aday. Başka aday olan var mı? Ben aday olduğum için aramızdaki en adilin oylamayı yönetmesini rica ediyorum. Nizamettin kardeş, hı?
Tabii ki. Ziya Bey'i destekleyenler?
Ziya Bey bu makama layıktır.
Ziya Bey'in kendisiyle birlikte 2 oy. Kılıcı destekleyenler?
Kılıç, Sayın Karahanlı'nın vekilidir. Tecrübesi çoktur. Bu ateşten gömleği giymeye en layık odur.
Kılıç'ın kendisiyle birlikte 2 oy. Samuel kardeşimizi destekleyenler?
Ben daha önce de söyledim. Diğer adayların da layıkıyla bu zor görevi yerine getirebileceklerine inanıyorum. Ama Samuel kardeşin gördüğü ülkeyi, tanıdığı insanı hiçbirimizin ömür hayatında görebilmesi, tanıması mümkün değildir. O bizi dünyayla birleştirecektir.
Samuel kardeşimizin kendisiyle birlikte 2 oy. Aranızda tek oy kullanmayan benim. Bizi, hepimizi bir araya getiren Sayın Mehmet Karahanlı'dır. Maalesef acı bir şekilde kendisini kaybettik. Bu makama oturacak kardeşimizin ilk görevinin Sayın Karahanlı'nın katillerini bulmak ve cezalandırmak olduğunu düşünüyorum. Ancak üç kardeşimizin aday olması, diğer üç kardeşimizin bu üç adayı eşit şekilde desteklemesi, bırakın bu görevi ifa etmeyi, konseyimizin güçlü bir şekilde yaşamını sürdürmesine imkan tanımamaktadır. Oysa yeni baronumuzun bizleri bir arada tutabilecek kudrette olması gerekmektedir.
Senin desteğinle bu mümkün Nizamettin.
Bu odaya toplandık madem, bu odadan baronu seçmeden çıkmayalım.
Burası kardeşlerin meclisidir Ziya Bey. Hiçbir kardeşimiz diğer kardeşine baskı uygulayamaz.
Hepinizi ayrı ayrı takdir ediyorum. Hepinizin üstün özellikleri var. Ancak görüyorum ki hepimiz uzlaşmazsak buradan birleşme değil, bölünme çıkacak. Ben oy vermiyorum. Şimdilik. Oyumu 3 oyu bulan adaya vereceğim. Böylelikle çoğunluk sağlanacak. Ancak bu oyu da gene şartlı vereceğim. Geride kalan 3 kardeşimizi kucaklamak kaydıyla vereceğim. Evet, burası kardeşlerin meclisidir. Kardeşlik olmazsa konsey olmaz.